Burada ne var? Anahtar var, kapı var. Hücrelerde anahtar kapı ilişkisi var. Odayı, hücrenin kendisini düşünün. Şekerin odaya girmesi lazım. Yani hücreler tarafından kullanılması lazım. Ama insülin var olduğu halde kilitte bir bozukluk varsa, insüliniz var ama kapının kilidi bozulmuş. Biz buna insülin direnci diyoruz. Ama bir müddet sonra tip iki diyabet hastalarında bile biz artık pankreasın ileriki dönemlerde yorulduğunu, artık insülin salgılamaz hale geldiği bir noktada da o hastaların da ne kullandığını görüyoruz. Artık insülin kullanmaya, yani tip iki diyabet olsa bile insülin kullanmaya başladıklarını görüyoruz. Fitoterapi olarak, yani bitkisel tedavi olarak şeker hastalığını çok eskiden beri tanıyoruz. Bitkilerin hem geçmişteki kullanım tecrübelerinden istifade ediyoruz, hem de modern bilgilerle beraber mevcut tıbbi tedavilerin tamamlayıcısı, bütünleyicisi etkilerini de kullanıyoruz. Bakın bugün fitoterapi de geleneksel ve tamamlayıcı te- tedavilerinden bir tanesidir.
Süper.
Ve bu tedavileri Dünya Sağlık Örgütü teşvik misina şeker hastalığı için diyor ki iktidarsızlık yapar. Evet, şeker hastalığında sinir harabiyeti olduğu için erkeklerde özellikle iktidarsızlık problemi ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani bu insanlar geçmiş dönemde bu hastalıkla baş etmede bitkileri çok etkin bir şekilde kullanmışlar.
Kullanıyorlarmış.
Biz bunu, bu noktada işte tarçın bitkisi olsun, çemen bitkisi olsun, cimnama bitkisi olsun, ginseng bitkisi olsun, çok değişik bitkilerin biz etkilerini görüyoruz. Faydalı etkilerini görüyoruz. Ve bu etkiler tek yönlü bir etki de değil. Bakın en çok üzerinde durulması gereken bence hususlardan bir tanesi sadece şekeri düşürmek değil.
Hı hı.
Evet, ilaçlarla da yapıyoruz ama şekerin vücutta oluşturduğu damar harabiyetlerini, sinir harabiyetlerini ki onların çok hastalıkları olduğunu söyledik.
Hı hı.
Bunların iyileştirilmesinde bitkilerin çok önemli etkisi var.
Hı hı.
Yani sadece şekeri düşürmek ve kontrol altına almak değil. Şekerin vücudunuza, kalbinize, böbreğinize, beyninize, ayaklarınıza ve cinsel iktidarsızlık oluşturan tablolarına karşı iyileştirici etkiler noktasında da her zaman söylüyoruz biz, kök hücreler üzerindeki etkilerle bitkiler etki ediyor.
Gösterin hocam. Hı hı. Hı hı.
Mesela bu pankreastaki beta hücre dedik ya, insülin salgılayan hücre.
Hı hı.
Bitkilerin bu pankreastaki beta hücrelerin hem ölmesini geciktirici, zarar görmesini geciktirici, hem çoğalmasını sağlayıcı, hem de kök hücreler üzerinden yeni beta hücreleri, yani insülin salgılayan hücrelerin oluşumunu sağlayıcı etkileri var. Kısacası biz bitkileri Fitoterapi olarak şeker hastalığının ve şeker hastalığına bağlı komplikasyonların tedavisinde hem geleneksel hem de tamamlayıcı olarak çok iyi biliyoruz. Ama bunu her zaman söylediğim gibi kendi el yordamımızla, sağdan soldan tavsiyelerle, bitkilerle, aktardan oradan buradan alarak değil. Bu iş doktorların ve uzmanların işi.